Yusuf Emre.
Merhaba, ben Umut Eren.
Fikir Otobüsümüzün proje ismi Çarkıfelekle Edebiyatçıları Öğreniyorum. Projemizin amacı, Türk Edebiyatı'nın özellikle Tanzimat dönemimizde günümüze ve çok sayıda edebiyatçılarımızın sayısıyla eser verilmiştir. Öğrencilerimiz zaman zaman sanatçıları ve eserleri karıştırabilmektedir. Bu projemizle yazarları ve eserleri oyun oynayarak öğrenmeleri amaçlanmıştır. Proje yöntemi. İki silindir şeklindeki kartonda birine en az yirmi yazar ismi yazılır. Bu silindir rahat dönecek bir kutuya sabitlenir. Kutunun üzerinde ok şeklinde bir ibre çizilir. Diğer silindir kartona da eser isimleri yazılır ve başka bir karton kutuya dönecek şekilde sabitlenir. Oraya da yine bir ibre çizilir. Öğrencinin birinci silindiri çevirir. İbre hangi yazarı gösterirse diğer silindir elle ibreyi doğru isim üzerine getirilmesi istenir. Beklenen sonuç. Bu projemizle öğrencilerimizin eser yazar eleştirilmesi, pekiştirilmesi ve bu eleştirilmelerde aklında kalması beklenir. Oyun tarzından eğlenceli bir öğrenme şekli kalıcı tam öğrenme sağlar. Üniversite giriş sınavlarında ve diğer benzer sınavlarda bu tarz soruların çıktığı düşünülürse projemiz daha önemli bir belirginlik gösterilecektir. Bunun yanı sıra projemizin diğer projelerden farklı olarak öğrencilerimizin derslerine ve genel kültür seviyelerine olumlu etkisi olacaktır. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.